Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay İkizçay mevkiinde 3+1 ayrı mutfak, ortalama 120-130 metrekare civarında bir dairenin tanıtımını yapacağım. Değerli takipçilerimiz, dairemiz denize ortalama 700-800 metre mesafede 3+1 ayrı mutfak, güney cephe bir daire. Dairemiz gerçekten kullanışlı, geniş. Şu salonu görüyorsunuz zaten, bakın. Gayet geniş ve kullanışlı bir salonumuz var. Yine asansörlü, merkez sistem ısıtması olan bir dairedeyiz. Şu şekilde. Hemen bakın buradan şöyle bir balkonla çıkalım. Bakın şu şekilde bir balkonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir balkonumuz var. Şu şekilde. Hemen buradan mutfağa girelim. Bakın mutfağımıza. Tavanlarda led sistemlerine kadar, avizelerine kadar hepsi yapılmış durumda. Yine şöyle baktığınızda takım olarak ankastre setlerimiz var. Burası ortalama 4-5 bin yıllık bir bina. İçerisinde hiçbir masrafı yok. Şu şekilde bakın, balkonu da şuradan bir daha göstereyim sizlere. Masanızı falan gayet attığınız zaman çok rahat bir şekilde burayı kullanabilirsiniz. Şöyle gezmeye devam edelim. Bakın hemen burası dairenin girişiydi. Hemen salon burada. Hemen girdiğinizde şöyle bakın, burada vestiyerimiz var. Gayet büyük ve kullanışlı bir vestiyer var. Yine vestiyerin bir tarafında askı yerleri var. Diğer tarafında ayakkabıları koymak için bir alan bırakılmış. Yine kapıya da baktığınız zaman vestiyerle uyumlu ahşap renginde dizayn edilmiş durumda. Şöyle koridorumuz burası. Hemen şuradan bir banyoya girelim. Bakın burada bir banyo var. Şu şekilde bir banyomuz mevcut. Duşakabinimiz, gömme rezerveler, yine makine yeri, dolap yerine kadar hepsi bırakılmış durumda.
Şu duvarlara baktığınızda bakın duvarlarda şöyle desenler yapılmış. Kağıt değil, onlar özel bir malzemeyle yapılıyor. Şöyle odalara doğru devam edelim. Şimdi bakın koridorumuz şu şekilde L şeklinde. Şöyle geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Hemen şurada bir yatak odamız var. Yatak odası içerisinde kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunmakta. Dediğim gibi burası 3+1 ayrı mutfak. Asansörlü, kaloriferli 3+1 daire. Yine diğer yatak odalarına bir bakalım. Burada bir yatak odamız daha bulunmakta. Şu şekilde. Hemen yan tarafında yine bir yatak odası bulunmakta. Burada da böyle bir çamaşır balkonu dediğimiz bir balkonumuz var. Tek elle de kapıyı açmak biraz zor oluyor. Bakın şu şekilde bir çamaşır balkonumuz var. Evet. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlere 3+1 ayrı mutfak 130 metre civarında olan bir dairenin çekimini yaptım. Bu şekilde 3+1, yani geniş bu bölgede 3+1 bulmak pek mümkün değil. Onun için böyle büyük daire sevenler bu daireyi tercih edebilirler. Evet değerli izleyenlerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yine kanalımızı, sayfamızı paylaşırsanız seviniriz. Bizlere ulaşmak için 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirler. 555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram, TikTok sayfalarımızda takip edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.